Herkese merhaba arkadaşlar, Porsuk Oyunda kanalına hoş geldiniz. Geçtiğimiz gün bu oyuna başlamıştık. Bu oyun neyin nesidir diye soracak olursanız bazılarınız bilmiyor olabilir. Bu oyun kemik kırma oyunu. Aşağıya buradan kendinizi bırakıyorsunuz bu oyunda. Her tarafınız kemikleriniz kırılıyor. Normalde böyle bir şey yapmamamız lazım ama oyun gereği böyle bir şeyler yapıyoruz. Böyle bir delilikler yapıyoruz. Neyse. Şimdi şuradaki aşamadan başlamıştık. Yaklaşık olarak yüz on metreydi yanlış hatırlamıyorsam. Sonra parayla yirmi beş bin dolar verip de bu yukarıdaki şeyi açtırdık. Bu yukarıdaki şeyden aşağı doğru cumburlop diye atladık. Ondan sonra burada para kastık kastık kastık. Ondan sonra buraya çıktık. Ondan sonra da şimdi görmüş olduğumuz yerdeyim, yüksekteyim. Burada bir sürü insan evladı var benim gibi. Bak gördüğünüz gibi e, Rip Legend korktu şu anda. Korktu ve geri kaçtı. Arkadaşlar hazır mısınız? Geronimo diyerekten yüz yirmi üç bin dolar paramız kalmış en sonki birinci bölümdeyin. Bugün ikinci bölümüyle karşınızdayız. Broken neydi bunun adı ya? Broken bilmem neydi. Broken Broken Bones'tu. Ay, Bon, Bones muydu? Bones muydu? Neyse devam et. Arkadaşlar Geronimo! Allah geliyor beyin. Porsuk şampuan geliyor arkadaşlar. Ne kadar çok buradan kendinizi sektirirseniz o kadar çok kamuğunuz kırılıyor. otuz iki tane kemik kırıldı. Bu yirmi sekiz tane bağ koptu. üç tane bilmem neyin koptu. Hemen bakalım. otuz dört kemiğiniz kırıldı. Tebrikler. üç bin sekiz yüz on dolar beleş. <laughs> Arkadaşlar kemiğimiz kırıldığı zaman bize niyeyse saçma sapan bir şekilde üç bin dolar hediye veriyorlar. Allah Allah, böyle şey mi olur la? yüz otuz dört rekor kırılması. Bu yüz otuz dört rekor kırılmasını da biz şeyde yaptık. Bir tane havai fişek diye bir şey açılıyor yaklaşık. Ben yanlış görmediysem. Aa, havai fişek işte bu. İşte bu. Arkadaşlar hazır mısınız? Havai fişek açacağım şimdi aşağı atlarken. Bakın şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Hazır mısınız? Bak şimdi porsuk bir şampuan olaraktan aşağı atlayacağım. Ama bundan önce bir videoya like atsak, bir de abone olsanız. Şöyle bir üç yüz aboneye doğru yaklaştık. Bir üç yüz abone olsak daha yeni bir kanalı destek olsanız. Teşekkür ederim efendim. Şimdi atlıyoruz. Huhu! Havai fişek, havai fişek. Allah! Arkadaşlar topi top gibi sektirdiler beni. Oğlum ben nereye gittim lan? Oğlum haritanın dışına çıktım. Arkadaşlar. Vallahi daha hiç kemiğim kırılmadı. Arkadaşlar aşağı düşerken bir sürü kemiğim kırılacak herhalde. Oğlum ben burada kaldım. Allah'ım ufak bir teknik problem. Allah'ım rezil kepaz oldum gitti. Gitti on dakikalık hediye. E, havai fişek. Ah gitti. Gitti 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 gitti. Neyse heyecan yok, telaş yok. Bir tane de dart diye bir şey açılmış. Bu dart ne işe yarıyor onu da bakalım. Dart lan oğlum. Lan oğlum ne oldu lan? Arkadaşlar tipim kaydı sanki benim. Lan bu dart neyin nesi? Hiçbir işe yaramıyor. yüz otuz beş metreye. Aa, aha yukarıya aşağı doğru topi top gibi sekiyorum ama ne işe yaradı bilmedim. Anam aşağıya doğru. Anam sırtım. Anam anam. Ağaç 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 var. Hayır. İşte bu. <laughs> Porsuk iyi misin? Porsuk bir şampuanın iyi olacak halimi kaldı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir öncelikle hedefimize bakalım. Hedefimize ne kadar uzaklıktayız? Hedefimizi bir sonraki bölümde göreceğiz. Yani bir sonraki bölümde derken bir sonraki e, nalları diktikten sonra harita bölümünü açıp bakacağız. Şimdi yüz altmış sekiz bin dolarımız var. Şuradan kendimizi sektire sektire bir gitsek. Şu kayanın üstüne denk getirebilir miyiz kendimizi?
Oh, çok feci. Allah'ım, ellerim bir taraflara girdi. Ee, puding gibi oldum. Bir tane adamın yanına düştük. <laughs> Oo, bir sefer güzel para kastı. Arkadaşlar haritaya bakıyoruz şimdi. Haritayı değiştirebilecek miyiz? Her seferinde para kasıp daha yukarıdaki haritaya gitmeyi hedefliyoruz. Şimdi beş yüz bin dolara beşinci seviye açılıyor. Şu an her şey müsait. Bakayım bir rüzgar taraftan, arka taraftan geliyor mu? Geliyor. Arkada bir tane ev var. Oradan biri geliyor. Arkadaşlar güzel Hagi Lagi diye bir adam var. Şuradan. Oğlum sana ne oldu? Yukarıdan mı düştün? İyi, benim üstüme düşmedin. Ben daha çok gençtim. Yukarıya çıksak şuradan çılgınlar gibi arkadaşlar bir, bir nebze çıkmamıza izin veriyorlar. Buradaki yerden çok iyi çıkarsanız sizi geri, geri teleport ediyorlar. Yeter kardeşim, çok fazla yukarı çıktın değiller. <laughs> Şuradan aşağı atalım bakalım ne olacak. Aa, işte bu. Hayır. O çok yüksek geldi. Vallahi bak bir sefer işimiz bitti. Oo. Oo, çok kötüydü. Uhu! Oğlum yirmi beş metre havaya sektim ya la. Arkadaşlar bir sefer gerçekten bir daha iflah olmam ben artık. Bir daha ben var ya iflah olmam. yedi sene on sene artık arkadaşlar hastaneden çıksam da çıkmasam da iş yaramaz artık bu porsiyon kırılan yerleri. Yemin ediyorum ne sırtta kaldı ne başta kaldı ne kafada kaldı. Zaten porsukta kafa yok ama siz bakmayın yani. İyi, şuradan geçtik. Ee, bu sefer havuzun olduğu yere. Oo, çok kötü çarptım sanki. Şuradan la bu çam denk getiremedim. Bu yeşil yerleri biraz arkadaşlar yumuşak kalıyor, yumuşak. Böyle oradaki koyu renkli yerler daha bir böyle sert olduğu için, gaya olduğu için öyle bak şu an gösteriyor. Sağ kol kırmızı, ortadaki kol kırmızı. E yukarıdakiler hiçbir şey olmamış. Demek ki daha iyi çabalamamız lazım. Beşinci map'i görmemiz için sizlerin desteği lazım. Hadi bakalım arkadaşlar, bir like atalım. Şampiyon gibi, şampuan gibi gidelim. Havai fişek açılacak biraz sonra. beş dakika sonra, altı dakika yirmi dört saniye sonra açılacak. O havai fişekten sonra coşturtacağız. O zamana kadar paramızı kasmaya devam edelim. Şuradan dağlardan, aslında bu işin bir tekniği vardı elbette. Sağdaki duvarlardan seke seke gitmek daha mantıklı gibi geldi bana. Buralarda bir yerde takılıp kalmamak lazım. En önemli olan takılıp kalmamak lazım. Takılıp kaldın mı olmuyor arkadaşlar. Dümdüz aşağı düşmenin bir mantığı yok. Olabildiğince böyle top gibi sektirmemiz lazım kendimizi. Heh işte aynen böyle. Aynen böyle. Bir gittiğimizde her yerimiz böyle kırım kırım kırılmalı yani. Aa, son acıttı lan, canım acıdı. <clears throat> Bu sefer en başarılı düşüşlerden birisini yaşadık. Bak bu sefer hakikaten hakkını verdiler. Biraz güzel para kazandık mı? Kaç para para kazandık toplamda? sekiz olsa on üç, on dörde yakın, on dört, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, işte burada yazıyormuş zaten yirmi altı bin dolar falan filan. Para kazanmış olduk. yirmi altı bin dolar. Yaklaşık olarak ben yirmi defa daha atladım mı anca beş yüz bin dolarım olacak benim. Ve çok iyi değil yani. İnşallah ekstra olarak level altı olunca bana para verir. Vermesi battık. Arkadaşlar buradan atlamak pek mantıklı değil. Sağdaki duvar çok güzel. Aha kulağım çınladı. Kafam kırıldı galiba. <laughs> Kafası kırıldı porsukun.
Ay, her yerlerim kırıldı yemin ediyorum. Her yerlerim kırıldı. Anam buradan aşağı düşmeseydim keşke. Anam ağaçtan kafam da kırıldı. Şuradan son bir bıngıldağıma doğru. Aha, bir sefer az öncekinden sanki daha başarılı bir kırık çıkık operasyonu oldu. Sanki ameliyata girdik. Alt tarafı kendimizi sağdan sola dağ, dağ, dağa taşa kafamızı vuruyoruz. Hiç mantıklı değil bu yaptığımız. Aa, yukarıdan bir şeyler var lan. Bir sürü oralarda e, peçenekler var. Bu ne lan böyle alevli don giymiş. Alevli donuyla beraber çıkayım. Ben de çıkayım bakayım arkasından ne kadar yukarı çıkabileceğiz. Bir, iki. Çekilsene evladım yolda ya. Çekilsene oğlum. Ben çıkacağım. En yükseğe ben çıkacağım. Şurada çıkacağım. Bakalım ne kadar çıkabileceğim. İnşallah çıkmamıza izin verirler. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Buradan sonrasını artık denemeyeceğim. Artık yüzsüzlüğe giriyor. Artık daha fazla çıkmayacağım. Şimdi beni geri atar mı? Atabilir. Hiç belli olmaz. Ne kadar çıkabiliyorum. Bir daha çıktım. üç yüz yetmiş bir metreye kadar çıktım. Bir daha çıksam ne olur? Lütfen beni geri atma. Lütfen beni geri atma. Lütfen beni geri atma. Arkadaşlar bayağı çıktık ya. Vallahi arkadaşlar ben yukarı çıkarsam kesin beni oradan geriye gönderirler diye tahmin ediyorum ama şuradan bir atlayalım bakalım. Bu, bu, bu kadar atlı çıkmışken. Aha, aha, oğlum yürümeyi öğrendim lan dağlarda geçi gibi. Be, geçi gibi oldum. Oğlum bana bir şey olmuyor. Arkadaşlar dağda yürümeye başladım ben. Oğlum bir porsuk olaraktan oldu mu şimdi bu olmadı. Allah'ım ya Rabbim ya. Az daha bütün dağları taşları yürüyebilecektim. Nerede kaldı bizim kırık çıkık işi? Oğlum var ya bir sefer hakikaten fena olacak galiba. Çok fena sürüklenmeye başladım vallahi. Raydan çıkan tren gibi oldum ben. Uhu, kaptı. Aha yanımdan bir şey geçti lan. Aha, adamla az daha kafa kafaya çarpışacaktı. Oyun tarihinde bir ilk olacaktı bu kadar büyük alanda. Yani çok saçma sapan bir şey olacaktı. Oğlum ta atladığımız yer neresi? Bizim geldiğimiz yer neresi? Havuzun tersinden geldik. <laughs> Porsuk. Sorry evladım. Arkadaşlar altı level olduk. Evet, son yüz altmış bin dolar. yüz altmış bin dolar geldiği anda hop bidik hop bidik yeni haritamızı göreceğiz arkadaşlar. Bu oyunda görebildiğimiz kadar harita görmek istiyorum ben. O yüzden bu oyunun serileri gelecek. Her tarafımız kırık çıkık olacak ama yapacak bir şey yok yani. O yüzden siz bu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni bölümlerde tekrardan e, karşılaşırız inşallah diyerekten şuradan e, kırık kemiklerin tadını çıkartayım kafaya doğru. Sırtımdaki kemik gitti. Bir sefer kafam ensem gitti. Gördüm ben sanki onu. Şimdi buradan anam ayak sağ ayağım gitti galiba. Anam ay, bir sefer şey gitti. Kasıklarımdan bir yere denk geldi. Anam anam bir sefer burnum kırıldı. Eyvah sağ kulağım gitti. Anam bacağım da gitti lan. Ay arkadaşlar ağaca çakılmasak bari. <laughs> Ağaca çakılsaydık keşke daha iyiydi. Yemin ediyorum sana. Ne kafa kaldı ne göz kaldı. Porsukun da ne mecale kaldı ne bacağı kaldı. Oo, otuz yedi bin dolar para kazandık. Oğlum giderek var ya ben bu işi öğreniyorum arkadaşlar. Öğrendiğim iş de iş olsa yani insan bir başka bir şey öğrenir değil mi? İnsan bir araba yıkama öğrenir. Benim öğrendiğim şey ne? Kemiklerini kırmak. Hii. Sanki çok işe yarayacakmış gibi arkadaşlar. Sağdan soldan sekelim. Sek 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 sek. Hadi buradan. Uhu.
Kara topraklardan porsuk ve şampuan geliyor. Şuradaki. Evet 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 çok iyi. Hayır. Oğlum yukarı çıkmaya başladım sanki ben. Vallahi bir an bir an yukarı doğru imelendim sanki. Bir an çok güzeldi. Vallahi arkadaşlar millet aşağı doğru düşer. Ben yan taraflarda bütün duvarları yaladım böyle dilimde sanki ya. Aha bir sefer porsuk durdu kaldı burada. Aşağı bile düşemedi. Porsuk iyi misin? <laughs> Po- porsuk şampuan bana küfür ediyor içinden. Senin diyor oynayacağın oyununda diyor. Senin de diyor. <laughs> İşte bu. Bir sefer var ya buradan atlayasım geldiniz. Oo. Çok canım yandı sanki. Şuradan gayadan seke seke gitsek. Arkadaşlar ayarlaması çok kolay değil ama buradan seke seke döne döne gitmek istiyorum. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Göreceğiz. Oho. Burada adamın tam üstüne düşsek. Lan az daha düşüyorduk. Ha bu da bu. <laughs> Ay, bu adamı yaklaşmıştım lan. Adamın tam üstüne düşüp bir iki tane kemiğini ben kırayım demiştim. Az önce yanımızda bir tane Rip Legend diye bir adam vardı. O da birinciydi. Şu an ikinciye L'ye geriledi. Hadi bakalım. Hazır mısın? Hazır mısın Porsuk oyunda takipçileri? Hazır mısın? Hazır mısın şampuan kardeşlerim? Atlıyorum bin. Allah'a emanet olun. <laughs> Porsuk artık artık uzaya mı çıkar neye çıkar bilmiyorum. Ya Allah! Havai fişek, havai fişek, havai fişek lan havai fişek oğlum. Havai fişek. Anam. Oğlum çok fena çektim lan bir seviye. Uhu! Vallahi billahi ekran bir anda bulanıklaştı sanki. Bütün hayat emarelerim kayboldu. Şuradan gitsek. Bir daha. Hadi oğlum. Oh. Oh. Bir sefer çok feciydi. Şuradan. Şuradan, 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 duvardan, duvardan, duvar. Oo, inlemeli, çınlamalı kafamız vallahi güzel oldu. Uhu, porsuk şampuan geliyor. Oo, o son, o son dokunuş benim canım acıttı. Benim bile canım acıttı. Porsuk, iyi misin evladım? Arkadaşlar otuz altı bin dolarım ve ben hemen hemen arkadaşlar çok az kaldı. kırk, kırk altı bin dolar, e, yedi yüz yirmi dört bin dolar falan bir şeyler o civar bir şey kaldı, kafam karıştı neyse. Hemen şuradan bir aşağı doğru bir bıngıldağımıza doğru bir sert bir iniş. Oo, bir sefer var ya az gemimiz kırıldı ama bir sefer direkt mortu çektirdi yani. Bir sefer direkt porsuk, aa, vallahi cehenneme gittim. Çok para verdi mi? Verdi lan. Oo güzel. Arkadaşlar hazır mısınız? Yeni haritaya geçmek için son atlayışımızı yapacağız sizlerin şampiyonluğu sayesinde. Hadi bakalım. Şimdi bundan sonra artık şeye geçiyoruz. Diğer bir yüksek daha, daha geçiyoruz. Kaç metre daha yüksek bilmiyorum. Tabii ki de kemikleri kırdığımız zaman para veriyor bu oyunda. O yüzden kır kemiklere bakalım bir. Ne kadar kemik kırılabilecek porsuk kemikleri. Ay çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. İşte bu bizim paranın anahtarıydı. Oğlum burası çok sivriymiş ya. Oo, çok feci kıtırt etti bir şeyler. Çok kötü.
Arkadaşlar artık havuzun yanına da düştük. Oh, tatil yapayım şöyle de bir güneşleneyim şurada bakayım bir. <laughs> Haritayı değiştir. İşte Porsuk Bey'in şampuan olaraktan arkadaşlar söz verdiğimiz gibi beşinci haritayı da gördük arkadaşlar. Bu altıncı haritayı da artık bir sonraki bölümde göreceğiz. Ama şimdi bir beşinci haritanın nasıl olduğuna bir bakalım. Ne kadar daha yüksek olduğunu bir gözden geçirelim bakalım. Vallahi arkadaşlar dört yüz metreye çıktık. Oo vallahi arkadaşlar bakar mısınız? Bakar mısınız? Bayağı bir yukarıdayız. Çok güzel. Vallahi arkadaşlar gitgide göl görünmez oldu. O yüzden buradan ben çok fazla şey yapmadan şu ağacın tepesine çık tırmanabilir miyim? Porsuk bir şampuan olaraktan. Evet, porsuk bir şampuan olaraktan ağacın başından atlıyor. Vay, işte bu. İşte bu. Arap arkadaşlar bilmiyorum artık kaç tane kemiğim kırıldı ama bir sefer hakikaten gittim yani. Oh my god. Oh my god. Çok fena, çok fena, çok fena, çok fena, çok fena. Allah. İşte bu. Havuzun içine girmek istiyorum ben. Giderek havuzun içerisinde tatilim yapmak istiyorum ben. Buradaki balıklarla beraber. Hiç balık yok ama olsun. Bir balık da ben olurum. Neyse arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. yedinci seviyeye kadar yükseldik. Haritamızı dediğimiz gibi bir sonraki bölümde altıncı haritaya doğru yükseleceğiz. Belki yediye yükseliriz, bilmiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sağda solda çıkan videoları izlemeye devam edebilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, Porsuk Oyunda'ya abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ton ton triton ton triton Porsuk Başkan ton triton diyerek deyin. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Porsuk Bey'in uçan şampuan, köpüren şampuan. Yuhu! Kendinize çok iyi bakın.